O dönemin emniyetinde bir emniyet müdürü, yani baştaki emniyet müdürü değil de alttaki emniyet müdür muavinlerinden görevli birisi, isminin gereği yok. Efendim demiş, kesin demiş bilgi aldık, Melih Gökçek bu akşam yurt dışına kaçıyor demiş. Benim tutuklanabilmem için ikinci şey. Ne derler?
Emniyet istihbarattan
İstihbarat demedim.
ha, emniyetten.
Emniyette, Ankara Emniyet Müdürlüğü'nde üst görevli olan, yetkili olan, ya, genel müdür değil, emniyet, Ankara Emniyeti, Ankara Emniyeti.
Genel müdür yardımcılarından birisi. Ankara Emniyeti. Ankara Emniyeti.
Evet. Ondan sonra demiş kesinlikle yurt dışına kaçıyor. Ben de o akşam saat 3'e kadar Korkmaz Yiğit meselesi vardı o zamanlar, hatırlayın.
Evet.
Şeyler, Mesut Yılmaz'dan böyle devamlı olarak tartışıyor. Onu izliyorum. Saat 3'e kadar. 3'te yattım. Bir de baktım sabahleyin hanım geldi beni yatakta dürttü, saat geçmiş zaman 9 muydu neydi? Kalk dedi, şey geldi dedi.
Polis geldi.
Polisler geldi. Ne polis? Bilmiyorum Melih, gel kapıya. Efendim dediler, sizi emniyete kadar götüreceğiz. Nedir? İşte efendim götüreceğiz filan bir şeyler. Biz çoluğun çocuğun önünde palas bardağı aldı götürdüler. Böyle götürdüler bizi. Peki gittik suçumuzu bunu şey ettik. Savcı benim ifademi almadı. Polis aldı benim ifademi. Polis ifadesiyle beni 36 saat sonra bıraktılar. Ben ifademde şöyle dedim. Ya dedim, beni neyle suçluyorsunuz dedim. O günün parası 200 milyar. Bugünün parası 200 bin lira onun karşılığı. Şimdi dedim ben 200 bin liralık yapılan 100 tane ihalede, yani 1000 liralık ihalede 10'ar lira 10'ar lira, 10 milyon 10 milyon o günün parası. Bugünün 10 lirasına tekabül ediyor. 10 lira 10 lira rüşvet alacağım ve bunu şeylerle paylaşacağım.
Mühendislerle.
Mühendislerle. Yani 10'ar liraya alacağız, o 1000 lirada %10 10 lira şey diyor, ne derler ona? O kadar para ediyor. Yani o %10'larla şey yapacağım. Yanlış söyledim. 100 liraya tekabül ediyor. Özür dilerim. 1000 lirada 100 liraya tekabül ediyor. O 100 lirayı kendi aramızda bölüşeceğiz. Olacak şey mi? Dedim ya bir insan şerefsizse, bir kere şerefini satılığa çıkarttıysa herhalde bu kadar ucuza çıkartmaz. Ben dedim bunun toplam rakamını 2 trilyonluk bir ihale yapar, 200 milyar liraya alırım. Şerefsizlik yapacaksam dedim. Bunun böyle bir şeyden dolayı beni buraya nasıl getirirsiniz siz dedim ya. Ama dedim sizin önceden niyetli olduğunuz ve talimatla yaptığınızı biliyorum dedim. Bunu şeyde konuşuyoruz. Emniyetteki Ankara o zamanın emniyet müdürü, emniyet müdür muavini, komiserleri hepsi etrafımda. Yalnız yiğidi öldür, hakkını teslim et. Bana çok hürmet ettiler orada. Çok hürmet ettiler orada.
Özel bir odaya falan aldılar. Ama başımdan özel bir hadise de geçti.
Ne geçti?
Yurt dışından komiser gelmiş şeyden, suçluları tetkik etmek üzere bir bayan. Başkanım dediler ya, çok özür diliyoruz seni dediler. Fazla dediler. Şöyle 10 dakika 15 dakika nezarethaneye alabilir miyiz? Şimdi burada sizi görürlerse ona da yanlış yaparlar. Rica ediyoruz filan. Beni böyle aşağı bir nezarethaneye indirdiler. Kadına demişler ki burada da belediye başkanı var. Kadın ben görmek istemiyorum demiş. Gitmiş, görmedi beni. 10 dakika 15 dakika. Ve ondan sonra çıktık tekrar yukarıya.
Tekrar odaya.
Sağ olsunlar yani bana terliğime varınca kadar getirdiler. Allah razı olsun. İnkar edemem oradaki polisin davranışını. Hep seven, bizi seven çocuklar, bizi seven arkadaşlardı. Ve enteresan bir olay oldu. Ben tutuklanıp yattığım gece Apo yakalandı.
Evet.
Apo'yu o akşam yakaladı. İşte Allah'ın hikmeti ilahisi. Dikkatler bir anda benden Apo'ya çevrildi.
O tarafa gitti.
Sonra?
Fazla gündem değiştirme şeyi de kalmadı.
Evet, kalmadı. İhtiyacı da kalmadı.
İhtiyacı da kalmadı. Bir de bu benim çok ağır laflar ettim. Sizin de dediğiniz gibi televizyonların karşısında da söyledim.
Evet.
Benim dedim Korkmaz Yiğit'i tanımam. Herhangi bir ihalem yok, ettiğim yok, tuttuğum yok filan.
Orada hatta Mesut Bey'e orada oturduğunuz yerden cevap verdiniz.
Gözlerimin içine bak.
Orada birçok şeyler söylediniz.
O zaman literatürünü gel. Kahvelerde filan millet oynarken onu diyor. Gözlerimin içine bakın. Ne demek istediğimi çok iyi anlarsınız dedim.
Böyle dediniz, gözlerimin içine baksın dediniz birileri, ifade ettiniz.
İçine bakın. Evet. Dolayısıyla şey oldu ve tabii çok da ağır konuştum. Ve Mesut'a da yanıma gelenlerin hepsiyle ilgili çok kötü mesajlar gönderdim. Bu dedim yanına kar kalmaz. Bu yaptığı hiçbir insanın insafına sığmaz.
Tehdit mi ettiniz Mesut Bey'i?
Yok, tehdit değil. Böyle aynen haber gönderdim. Emniyet mensuplarıyla gönderdim bizzat. Bu yanına kar kalacak zannediyor. Kar kalmaz. Bugünler böyle kalmaz dedim. Allah kaldırmadı. Ama bende de bir huy var. İntikamın peşine koşmam. Bırakırım olduğu yerde. Zaten süründü yerlerde. Süründükten sonra nesini yapacaksın Mesut'un?
Sürünür.
Bıraktın gitti. Ve Allah lütfetti.
Ya Yüce Divan'a kadar çıktı Mesut Bey.
Tabii Allah lütfetti. İşler tersine döndü. Biz hamdolsun dışarıya çıktık. Bir şey olmadığı ortaya çıktı. Zaten ifademde hemen savcı herhangi bir Melih Gökçek'in burada takip edilecek şey yoktur dedi. Ben mahkemeye falan çıkmadım. Orada takipsizlik kararı verdiler. Yani yapılan baskı orada bitti.
36 saat sürdü.
İşte 36 tam 36 saattir. Benden ricada bulundular. O sırada da şeyde toplantı vardı. Benim çıktığım günün gecesi. Bizim ASKİ Spor Salonu var. ASKİ Spor Salonu'nda dev bir toplantı vardı.
Melih buradan çıkıp oraya gitmesin. Şartımız o dediler çıkarken polisler. Rica ediyoruz senden gitme. Olayı büyütme filan.
Ama
Biz de gitmedim. Ben de gitmedim. Dinledim yani laf aramızda. Dinledim ama lafımı esirgemedim, onu söyleyeyim o zaman.
evet.
Esirgemezdim de zaten. Esirgeyen birisi olsaydık, korkan birisi olsaydık, alttan alan birisi olsaydık Allah bizi o makam ve mevkilerde bırakmazdı. Ben bir şey söyleyeyim size bakın. Allah'tan başka, başka yerden korkar da onlardan şey beklersen, minnet beklersen, medet beklersen Cenab-ı Allah şunu sorar senden.
Medet.
Sen benden korkmuyor musun? Onlardan korkuyorsun. Biz Allah'tan başka kimseden korkmayız.
Evet, aslında bu anlattıklarınız, duygulandınız da bu arada, yani 28 Şubat sürecinde birçok insan, birçok kurum, birçok insan, herkes ötekileştirildi. Beyaz Türkler bu ülkenin gerçek sahipleri, işte bu ülkede tutsak gibi yaşayanlar şeklinde ayrıldı. Toplantılar, Genelkurmay tarafından organize edilen toplantılar, yine yargıda yapılan bazı şeyler, birçok şey yaşandı. Tabii bunları hatırlamak istemiyoruz. Yani siz bile bu hale geldiniz. Ne kadar, ne hallere sokulmuş ki bu ülkenin insanları, neler yapılmış ki. Yani 1, 2, 3, yani insan bir dayanma kapasitesi vardır. Demek ki bu kapasite aşılmış.
Amin.
Çok, çok ötelere taşınmış.
Yani bu hislenmem Rabbime karşı olan sevgimden. Yoksa onlar tın gelir tırıs gelir. Tın geldi, tırıs geçti. Eğer korkulacaksa Allah'tan korkulacak. Hesaptan korkulacak. Öbür taraftan korkulacak. Bu dünya ne ki? Kimin gücü kime yeter? Ne yapabilir bana? En fazla benim canımı alır. Canımı alsa Allah'a gidiyorum. Biz Müslümanlar Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmayız. Korkmadık, korkmayacağız da inşallah. Bunu herkes böyle bilmeli. Yani geçmişimiz bunu ispat etti elhamdülillah. Bundan sonra da böyle.
Evet.
Ama burada zaten siz ve yol arkadaşlarınız yani rahmetli Menderes döneminde yaşananlara baktığımızda, rahmetli Özal sürecinde yaşananlara baktığımızda, bir de ondan sonra sizin döneminizde yaşananlara baktığımızda yine sizin ve yol arkadaşlarınızın çok büyük cesaretler gösterdiğini, eğer bugün bu noktalardaysak Bugün çok şükür Müslümanlar rahatça ibadetlerini yapabiliyorlarsa, özgürce ezanlarını okuyabiliyorlarsa, camiler 24 saat tıklım tıklım doluysa, insanlar çoluğunu çocuğunu Kur'an kursuna korkmadan, kimsenin baskısı olmadan gönderebiliyorlarsa, bugün her köşesinde, başkentin bile her köşesinde neler varsa bu buyurun.
Elhamdülillah. Bakın, bakın bir şey söyleyeyim. Nuri Beyciğim bir şey söyleyeyim. 28 Şubat'ın ta göbeğiydi.
Evet.
Ta göbeğiydi. Cami açmak, ibadet etmek, bir şey söylemek neredeyse suç halindeydi. Ben 28 Şubat'ın göbeğinde Kızılay'da Şeyh Şamil Camii'ni açtım. Metro çarşısının içinde. 28 Şubat'ın göbeğinde.
Metronun içerisindeki o camiyi açtı.
Evet. Yani orada biliyorsunuz hala Cuma günleri bütün koridorlar taşar gider.
Doğru, doğru.
Bütün öyle bir şey oldu. Hatta gazetelere düştük.
O kadar. Doğru, doğru.
Ne oldu? Ne oldu? Hiçbir şey.
Ama ben size bir şey söyleyeyim. İşte bu cesaretin veya bu kararlılığın, tamam, eyvallah.
Ama bu bizimki Allah korkusudur.
Tamam, Allah korkusuyla yapılan bir şey. İşte o sağlam inancın meyvelerini biz bugün çok şükür aldık.
Elhamdülillah.
Çok şükür aldık. Yani bu millet, bu fakir millet bu meyvelerden bugün istifade ediyor.
Elhamdülillah.
Demin
Yani bir coşkuyla hepiniz dua alıyorsunuz. Hepiniz çok ciddi dualar alıyorsunuz.
başkanım, demin böyle kelimeler boğazınızda dürüldü ve göz, yani gerçekten zor bir şeyleri hatırladınız aslında. Yani dediniz ki benim canımı alacaklardı zaten. Yani demek ki o dönemde siz canınızın alınması noktasına kadar gelindiği için mi bu ifadeleri kullandınız?
Daha ötesi olmaz. Yani neler yapılmadı? Erbakan hocama yapılanları düşünüyorum da o kibar insana, o yani melek gibi insana ne zulümler ettiler ya.
Tabii, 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 tabii. Tabii.
Ne zulümler ettiler, ne hakaretler ettiler ya. Bunun %1'ini biz bugün kimse, ne yüzde, milyonda birini bir başkasına yapmıyoruz ki. Elimizde imkan olduğu halde.
Yapmak doğru da değil zaten.
Doğru değil.
O bir rövanşist şey olur yani, öyle hani aynısının tekrar yapılması.
Geçenlerde bir medya mensubu benle telefonla konuşuyor. Bir münasebette ben onu aradım. Bir yazı yazmış. Ya dedi Melih dedi işte bu 28 Şubat'ı köpürtenlerin başında gelen adamla ilgili. Ya Melih dedi bu adamın hakkında dedi konuşmasan etmesen sağda solda. Bak dedim sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer bizim elimizdeki belgeler onun hakkında, onun elinde o dönemde bizim hakkımızda bunun binde biri olsa bizi linç ederlerdi dedi.
Asallar.
Linç ederlerdi bizi dedi.
Yani bir merhamet bambaşka bir şey, adalet bambaşka bir şey.
Allah korkusu var.
Şimdi ya ben sana, sen bak benle taban tabana zıt fikirli bir insan ol.
Allah korkusu var.
Taban tabana.
Olabilir, olabilir.
Ha, ol. Onu anlatacağım. Ol. Ve benim elime düş. Ben sana adalet dağıtacak mevki ve makamda olayım. Eğer ben sana adaletsizlik yaparsam ben şuna iman ederim. Allah öbür tarafta benden bunun hesabını sorar.